Merhabalar arkadaşlar, evime ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle semizotu yemeği tarifimi paylaşmak istiyorum. Öncesinde beş yemek kaşığı sıvı yağımı tenceremin içerisine ilave ediyorum. Ve orta boy küp küp doğramış olduğum soğanlarımı iki üç dakika kadar orta ateşte kavuracağım. Soğanlarım hafif pembeleşti. Şimdi içerisine tepeleme dolusu bir yemek kaşığı domates salçamı ilave ediyorum. Onu da bir güzel kavuruyorum. Bu kadar kavurmamız yeterli oldu. Kokusu iyice çıktı. Şimdi üzerine kabuklarını soymuş olduğum üç adet orta boy domatesimi ilave ediyorum. Ve küp küp doğradığım. Şu şekilde bir güzel karıştırıyorum. Ve üzerine bir tatlı kaşığı tuzumu, toz biberimi ve karabiberimi ilave ediyorum. Son olarak üzerine bir çay bardağı kadar sıcak suyumu ilave ediyorum. İyice karıştırdıktan sonra tenceremin kapağını kapatıyorum ve bu şekilde domateslerimi on dakika kadar pişmeye bırakıyorum. Domateslerimizin bu kadar pişmesi yeterli oldu. Şimdi doğramış olduğumuz geniş, yani uzun uzun doğramış olduğum semizotlarımı tenceremin içerisine ilave ediyorum. Ve bu şekilde iyice karıştırdıktan sonra kısık ateşte bir on on beş dakika kadar semizotlarımı pişireceğim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi semizotu yemeğim pişti. Yakından da göstereyim. Bir de ben yanına sarımsaklı yoğurdu çok yakıştırıyorum. Şu şekilde etrafına güzelce sarımsaklı yoğurdumu yayıyorum. Evet arkadaşlar, son sunumu bu şekilde oluyor. Umarım sizlerle paylaşmış olduğum semizotu yemeğinin tarifini beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.